Kaiser Domenico Tedesco, Fenerbahçe'ye Alman ordusuna özgü Jäger yani avcı, komando özelliği yükledi. Beşiktaş derbisinde iki ila sıfır geri düşen Jäger-Fener yılmadı, üç iki kazandı. Jäger-Fener bu kez de iki ila sıfır geriye düştüğü Rize deplasmanında Kaiser Tedesco'nun muhteşem oyun okuma özellikleri ve yaptığı değişikliklerle beş iki kazanmasını bildi. Fenerbahçe'ye galibiyeti getiren golleri, elli beş virgül altmış beş Asensio, elli sekiz Talisca, yetmiş sekiz Youssef En-Nesyri ve seksen sekiz Archie Brown kaydetti. Ev sahibi ekibin golleri altıncı dakikada Alisov ve on beşinci dakikada Kazim Laçi'den geldi. Rizespor'da Kazim Laçi altmış üçüncü dakikada ikinci sarıdan kırmızı kart gördü. Sarı lacivertliler puanını otuz bir yaptı ve zirve takibini sürdürdü. Rizespor ise on dört puanda kaldı. Maçtan dakikalar altıncı dakikada Çaykur Rizespor bir ila sıfır öne geçti. Raksayi'nin sağ çaprazdan ceza sahasının içerisine yerden gönderdiği topla buluşan Sow'un vuruşunda top kalecinin sağından ağlarla buluştu. on beşinci dakikada Çaykur Rizespor farkı ikiye çıkardı. Ceza yayının hemen önünde kazanılan serbest vuruşta topun başına geçen Laçi, şık bir vuruşla Meş'in yuvarlağı kaleci Ederson'un sağından ağlara gönderdi, iki ila sıfır yirmi beş. Dakikada Laçi'nin geri pasında topu kapan Jhon Duran'ın ceza sahasının sağ çaprazında şutunda, top kaleci Fofana'nın ayağına çarparak kornere çıktı. otuz dördüncü dakikada Kerem Aktürkoğlu'nun sağdan kullandığı kornerde savunmadan dönen topa, Fred gelişine sert vurdu. Fofana topa sahip olarak gole izin vermedi. Karşılaşmanın ilk yarısını Çaykur Rizespor iki ila sıfır önde bitirdi. elli beşinci dakikada Fenerbahçe farkı bire indirdi. Fred'in ceza sahasının dışında şutunda kaleci Fofana'nın kontrol etmeye çalıştığı top Asensio'nun önüne düştü. Sarı lacivertli futbolcu, topu filelerle buluşturdu. iki ila bir elli sekizinci dakikada Fenerbahçe beraberliği yakaladı. Nene'nin soldan ortasında ceza sahasında Talisca kafa vuruşuyla topu filelere gönderdi, iki ila iki elli dokuz. Dakikada Sow'un ceza sahasına çektiği şutta top yan direkten oyun alanına geri döndü. altmış üçüncü dakikada Laçi, Kerem Aktürkoğlu'na yaptığı faul sonrasında iki sarıdan kırmızı kartla oyundan ihraç edildi. altmış beşinci dakikada Fenerbahçe üç ila iki öne geçti. Kerem Aktürkoğlu'nun ortasında ceza sahasında Jhon Duran, topu Asensio'ya indirdi. Asensio, Meş'in yuvarlağı filelere yolladı. iki ila üç yetmiş sekizinci dakikada Fenerbahçe farkı ikiye çıkardı.
Nene'nin ceza sahasının solunda yerden gönderdiği pasta topla buluşan En-Nesyri, Meşin yuvarlağı ağlarla buluşturdu, iki ila dört seksen sekiz. Dakikada Fenerbahçe farkı üçe çıkardı. Asensio'nun pasıyla sol kanatta topla buluşan Brown, ceza sahası sol çaprazında kaleciyle karşı karşıya pozisyonda çektiği şutta topu ağlara gönderdi, iki ila beş Fenerbahçe, karşılaşmadan beş ila iki galip ayrıldı. Stat, Çaykur Didi Hakemler, Çağdaş Altay, Süleyman Özay, Candaş Elbil Çaykur Rizespor, Fofana, Muhammed Taha Şahin, Mokısi, Samet Akaydın, Hojer, D K. seksen üç Mithat Pala, Papanikolaou, D K. seksen üç Taylan Antalyalı, Blue Basic, D K. altmış bir Olawoyin, Raksayı, D K. yetmiş beş Zekiri, Laçi, Emrecan Bulut, D K. yetmiş beş Cırka, Sov Fenerbahçe, Ederson, Mert Müldür, D K. elli altı Talisca, Skriniar, Oosterwolde, D K. seksen dört Becao, Levent Mercan, İsmail Yüksek, Nene, D K. seksen dört Oğuz Aydın, Asensio, Fırd, D K. elli altı Brown, Kerem Aktürkoğlu, Jayson Duran, D K. yetmiş beş En-Nesyri, Goller, D K. altı Sov, D K. on altı Laçi, Çaykur Rizespor, D K. elli beş ve altmış beş Asensio, D K. elli sekiz Talisca, D K. yetmiş sekiz En-Nesyri, D K. seksen sekiz Brown, Fenerbahçe, kırmızı kart, D K. altmış üç Laçi, Çaykur Rizespor, sarı kartlar, D K. kırk yedi Samet Akaydın, Çaykur Rizespor, D K. elli iki İsmail Yüksek, Fenerbahçe.